Selamünaleyküm. Cuma gününe geldik hocam. Sizi dinlemeye devam ediyoruz inşallah.
Şükürler olsun. Aleykümselam. Cumaları genelde işteysem bile gitmeye çalışırım fırsat buldukça. Çocukları alıp cumaya götürmek için. Bu devamlılık olan bir şeydi. Cuma günü aldım, namaza gittik. Cuma'da tesettürle ilgili de konumuz vardı ya, aslında onun çözümünü cuma namazında anladım. Sünneti kıldık. Şey ilerledi. Hani bazen arada saflarda bir boşluk çıkıyor ya. Normalde yok da sonradan farza gelince ne oluyorsa biz de bir sıkı duruyoruz ya, şükürler olsun. Elhamdülillah. Nuri yanımdaydı, ileri gitti. O arada hoca hutbeye çıktı. Yani aslında cuma namazı bir bütün. Hani arada konuşana sus bile diyemiyorsun.
Evet.
Hani sünnet kıldıktan sonra hutbeye çıkarken bir başlıyor. Farzını kılıp selam verdikten sonra bitiyor. Öne geçti. O arada ben durumu fark ettim. Nuri'nin kıçı görünüyor. Ama ya arkadaş, bu eskiden beri olan bir şey ama orada bir anda kalbime geldi. Tabii sonradan bunu teyit ettik, ayrı konu. Namaz kılarken hani hiçbir şey yoksa şu kemer yok mu ya? Şu kemeri en azından tişörtü oraya sıkıştırın ya da takmıyorsanız da kemer takın. Yani buna bir şekilde çözüm üretmek mecburiyetindeyiz. Asıl olan namahrem yerlerimizin, bizlerin de var yani, bu kadınlara özel değil ki. Buna dikkat ediyor olmamız gerekiyor. Açıldığında ne oldu? Yani onun namazı oldu mu olmadı mı Rabbim bilir doğrusunu. Bunu fıkıhçılar bunun cevabını verecek. Bir de ondan sonra tabii farzını kıldık. Namazı kılarken olduğu gibi çatal neredeyse, yani o kadar olmasa bile görünüyor. Hadi tamam Nuri'de anladım da arada serpiştirme başkaları da var. Bunu kınama amacıyla söylemiyorum, Allah muhafaza. Yani kınadığımızda başımıza geliyor. Gelmeden de ölmeyiz. Ancak defalarca uyardık, söyledik, bunun eğitimlerini verdik. Anladım ki hiçbir eğitim verememişim, hiçbir şey anlatamamışım.
Tabii kendime kızdım. Yani orada suçlu ben kendim. Yani onu anlattığımı da biliyorum ama eminim de defalarca da, fakat her ne hikmetse bu Rabbimin istediği gibi bir hal değil. Yanlış bir hal. Tabii bunu sonradan birkaç kişiyle de konuştum. Tesettürsüzlük konusu buradan çıktı. Ezan okunuyor, bir mola verelim, dinleyelim, sonra devam edelim inşallah.
Tamam inşallah.
Tesettürsüzlüğün nihayetinin bizim bir önceki gün düşündüğümüz gibi, sohbet ettiğimiz gibi verdiğimiz nasihatlar değil, namaz kılarken kıyafete dikkat etmeyişimiz ve namahrem olan yerlerin açılması ki bu namazın bozulmasına da sebebiyet verir. Tesettürsüzlük olarak bu çıktı. Sonra dedim ki hastalıkla ilgili ana konu bu muydu? Hayır denildi. Genel tövbe ettiğinde hani ana bir sebep var başka, diğer olanlar da ortaya çıkıyor. Onları da anlayabiliyorsunuz. Geçemediğiniz yer olunca o size sebep değilse bile ama düzeltmeniz gereken bir şey.
Evet.
Onun için buna da dikkat etmek lazım Allah'ın izniyle. Tabii bu arada aile bireyleri duydu. Videoyu seyreden bir kardeşim oluyor, diğerlerine söylüyor falan. Annem, babam arayanlar, onlarla da konuştuk. Annem aradı. Oğlum bende de işte böyle bir şey olduydu şu zamanda. Biraderin çocuklarında olmuştu öyle, diğerinde oldu falan. Dedi biz bütün ailece deliymişiz. <laughs> Yani biz dedim hepimiz hastaymışız, biz farkında değiliz. Ama değil. Soy olarak böyle metafizik özellikleri de olduğu için, böyle bir bağlantıları olduğu için hemen rüzgardan nem kapıyoruz. Ya da bir saldırı olduğu zaman daha çabuk algıladığımız için daha çabuk yıkılıyoruz diye olduğunu zaten önceden de biliyordum. Asıl bilmemiz gereken şu kardeşlerim, eğer hisleriniz kuvvetliyse, algılarınız eğer kuvvetliyse bu tür sıkıntılara çok fazla maruz kalırsınız. Çünkü şeytangiller de kimin ne olduğunu anlayabiliyorlar. Kimin ne özelliği var bunu anlayabiliyorlar. Bu tür özelliği olanları hele ki Müslüman ve ibadetine, yaşantısına devam ediyorsa buna öncelik veriyorlar. Bunu nereden anladım?
Gayret edip anlatmaya çalıştığımızda, yaşamaya çalıştığımızda dinimizi ve bu ilmi de bu defa öncelik veriyorlar. Çünkü o da yetişirse arkadan gelecekler de bunlara sıkıntı verecek. Bunun üzerine şöyle de bir durum oldu. Nice alimden zalim, zalimden de alim olduğunu duymadın mı? Deyince bunun altyapısına da baktığımızda alimdir, evladı vardır. Öyle bir saldırılara maruz kalır ki kendi başına da hareket ettiğinde, atasını dinlemediğinde zalime dönüşebilir. Nice de zalim vardır ama soyunda öyle bir özellik de vardır ki Rabbim muhafaza etmiştir. Onu tertemiz alim olarak da dönüştürebiliyor. Bunlar da var. Anlatmak istediğim ana konu şu. Mutlaka ve mutlaka böyle bir özelliğiniz varsa hayatınızın bir yerlerinde mutlaka bu sıkıntıları yaşıyorsunuz. Çocuklarınız da bunu yaşıyor. Bunları öğrenerek kendi doktorumuz olmak mecburiyetindeyiz. Her an bir sıkıntı olabilir, eşimize, dostumuza olabilir, akrabalarımıza olabilir. Biz bunları öğrenip uygulamamız gerekiyor ve bunlar çok ağır eğitimleri olan bir durum değil. Hazreti Kur'an ve hadisler bize aslında yetiyor. Biz Rabbimin emirlerine uyduğumuzda, yapmaya çalıştığımızda ya da az yaptığımızda bile bu yolda olduğumuzda Rabbim bizlere yardım ediyor. O da nedir? İstihareyle. Anlamaya çalışarak. Bazen istiharede göremedim, algılayamadım. Sadece görmek olarak düşünmeyin. Bir probleminiz olduğunda niyet edip yattığınızda sabahleyin ferah, rahatlamış, huzurlu bir şekilde de kalkabilirsiniz. Bazen aklınıza takılan bir konu olduğunda istihare yapmaya çalıştığınızda bu defa sabah sıkıntılı veyahut da huzurlu, işte neticelerini buradan bile anlayabilirsiniz. Ya da renkler gördünüz ya da kızıllıklar, mavilikler, farklı renkler gördünüz. Bunlar bile fark ediyor. Bunlar bile aslında anlayana birer ipucu oluyor. Ancak tesettürsüzlük konusu burada asıl vurgulamak istiyorum. Tekrar tekrar ediyorum. Erkekler lütfen Allah rızası için cuma namazına ya da normal namazlarda da biz cumada anladık da namazlarda bizim namahrem olan yerlerimiz, bizim yasaklı bölgelerimizi lütfen dikkat edelim, kapatalım. Hani cübbe giyiliyor ya da bir namaz kıyafeti. Bak çok önemli. Bunu yapmak lazım. Ancak hani namazda bu. Normal yaşantıda bir yerde oturuyorsun, bir taburede oturdun, bir sandalyede oturdun. Burada da oturup kalkmamıza dikkat etmemiz lazım. Biz erkekler buna dikkat etmiyoruz ki nice insan var. Oturup kalkarken göbeğimiz açılıyor, belimiz açılıyor. Ama yasak.
Ama kadınlara geldi mi konuşuyoruz. Kendimiz biz yapalım önce de ondan sonra etkili olsun. Onun için bu çok önemli. Ama ilk tesettür konusuyla ilgili tövbeyi okuyamayınca aklım başka bir yere gitti bilgi olarak. Ama diğer türlü namazda bunu karşılaşınca, istiharesi yapılınca bunun bu olduğunu, yani nokta atışı bu olduğunu anladık ama tabii diğerleri de vardır başka. Hani şortla gezmek, denize girerken göbek açık giriyorsun ya gibi. Bunlara da mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Bunların açık olması bile metafizik varlık mı diyelim, ifrit mi diyelim? Yani şeytanın bizi gırtlamasına, yani musallat olmasına yeterli sebep olabiliyor. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bir çocuk görüyorum. Daha önce bahsettim hastanedeyken. Çocuğun ayağı kırık. Anlatmıştım ben bunu ama. Çocuğun ayağının kırıldığını ve kanlar içinde olduğu sahneyi görüyor ve sürekli, daha önceki videoda bundan bahsetmiştim öncekilerde. Ve diyor ki bu çocuğa kan verilmesi gerekiyor diyor. Görüntüsü olanlar görüntüyü alıyor, kendilerine göre yorumluyor. Görüntüsü olanlarda ya da duyması olanlarda saplantılar olabiliyor. Şunu gördüm diyor ya da şu bana bildirildi diyor. Ama rahatsız. Zaten şizofreni, bipolar vesaire bu tür hastalıkların temelinde bu özelliği olan insanlardır. Eğer hastalanmasa, iyi bir eğitimli, yani kendini eğiterek imanlı yaşasa, dua etse, dua etti Rabbim o duası kabul olan kullardan olunca dua ettiği hasta iyileşir. Vesile de olur. Tabii müsaade olanlar. Ancak bunlar o kadar kıymetli insanlar ki bir şekilde öyle oluyor, böyle oluyor. Şeytan gece gündüz durmadan çalışıyor. Onların üzerine ruhsatlar ediniyor. Onlara hamleleri, atakları fazlalaştırıyor. Onları bir şekilde psikolojik hasta ederek bunları saf dışı bırakıyor. Ne kadar böyle insan saf dışı kalırsa biz o kadar zayıflıyoruz. Halbuki bu özelliği olanlar ne kadar çok olsa bu defa daha fazla insanların içinde böyle insanlar olunca, çoğalınca ulaşabilirlik ve hastaların azalması daha fazla olacak. Onun için gördüklerini kendileri yorumluyor. Halbuki çocuğu görüyor, kanlar var, kan verilmesi lazım diyor. Yanlış tahmin.
Oradaki o yorum kişiye saplantı yapabiliyor. Çok şükür olmadı öyle bir şey ama olabilir miydi? Olabilirdi. Bazı insanlar var, ben bunu gördüm, bana bu söylendi diyor. Ne gördü? Şunu gördüm. Onun istiharesini yapınca oradaki mesajı alıp söyleyince düşünüyor, olabilir mi? Olabilir. Hele yanında akrabaları bilenler varsa evet diyor, bu da olabilir. Ama yok diyor ya, bu böyle olacak diyor. Yine itiraz ediyor. Niye? Yanıldığını da kabul ettirmiyor içindeki vesvese. Doğruyu söylesen de. Yani görüneni çok farklı anlayabiliyorlar. Ancak öyle rahatsız olan kardeşlerimizin Rabbim hepsine ve hepimize şifalar nasip eylesin. Söylediklerini ya da gördüklerini bir de daha doğru ve mantıklı analiz etmek gerekiyor. Ben hatta oğluma örnek verirken bu konuyu şöyle izah ettim. Kısa geçeyim. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine biri geliyor ve rüyasını anlatıyor, yorumunu istiyor. Yorumunu bakınca bu kişinin saraya vezir olması lazım. Ama o zamanki devlet yasalarına göre Roman vatandaşları olamıyor. Şimdi ama rüya bu. Rüyaya göre oluyor ama kanuna göre olamaz. Bu defa bekletiyor onu. Sonra bir başkası geliyor. Başkasının bir talebi vardı. O arada ona bakıyor saraydan genç delikanlı. Diyor ki sana diyor satılık bir rüya var, alır mısın? Diğerine de diyor ki sen rüyanı sat. İyi bir para karşılığı, çok yüklü bir para karşılığı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri o rüya görene rüyasını diğerine sattırıyor. Parasını alıyor, rüyayı satıyor, kabul ediyorlar. Sonra o rüyayı yorumluyor ve diyor ki o alana sen diyor saraya diyor vezir olacaksın. Tabii diğeri de parayı aldı ya. Parayı alınca zaten vezir oldu.
O da vezir oldu.
Yani <laughs> gibi. İşte bakın, görmek değil de gördüklerinizi doğru şekilde yorumlamak, bilim, teknoloji, şartlar, uygunluk, bütün bunların da analizini yapmak lazım. İlmi siyaset bu. Ancak sadece rüya yorumuna kalsaydı, rüyayı yorumladığı zaman o kişiye sen saraya vezir olacaksın diyecekti. Ama o kişi de vezir olamayacaktı. Nasıl olacaktı? Ama ilim sahibi olduğu için, onun için hala ziyaretlere gidiyoruz. Bak, ilim sahibi, ilmi anlamak yani başka bir şey, ilmi bir de en güzel şekilde, en uygun şekilde anlaşılabilir olması gereken yapı taşlarını yerine oturtarak anlatmak ilmi siyaset.
İşin hazı bu, işin doğru yanı bu. Ama diğer türlü her gören, her tabire bakan bunu doğru şekilde anlayamaz.
Evet.
İlim ehli burada belli oluyor zaten. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ne de selam olsun inşallah. Ancak internetten bunu araştırın kardeşlerim. Kıssayı bir bakın. İşte ben evladıma gördüğü görüntülerdeki yaptığı hatayı da bu şekilde izah ettim. Bu kıssadan faydalanarak.
Hocam hep ısrarla görüntüye aldanmayın, görüntüye aldanmayın, görüntüye aldanmayın diyorsunuz. Yani bunu tabii gördüğü şeyleri gördüğü gibi olduğunu düşünerek bunun üzere amel eden diyelim, yorum yapan çok fazla insan var. Bunu hep ısrarla söylüyoruz. Çünkü geçen bir örneği oldu işte bir abimiz valiliğe bir yere yazı yazdı.
Evet.
Şu gün şu saatte deprem olacak diye. Onun analizini de yapmıştık hatırlarsanız.
<laughs> Evet, analizini yapmıştık.
Yani daha önce gördüm, daha önce bunlar oldu, şimdi de olacak diyerek böyle bir yazı yazdı, gönderdi ve olmadı. Çünkü gördüğünü sandığı şeyle gerçekleşen arasında bir fark vardı. O gün anlatmıştınız detaylı olarak. Levh-i Mahfuz'dan bir bilgidir, değişebilir demiştiniz. Böyle birçok konu var.
Çünkü sadakalar değiştiriyor ya, onun için.
Bizim paylaştığımız şeylerin altına üstüne de bunlarla ilgili böyle çok farklı şeyler yazılıp çiziliyor.
Çok laf söylediler mi?
Sürekli yazılıyor bu tip şeyler. İşte Ayasofya ile ilgili altında şeytani şöyle bir şey var, şu var, bu var. İşte siz bir şey görüyorsunuz ama gördüğünüz öyle mi gerçekten? Bunun yorumu doğru mu? Bunu hep ısrarla söylüyoruz. Özellikle görüntüsü açık olan kişileri uyarıyoruz.
Bizdeki şey şu, şöyle. Görüntü var ama bir de onun analiziyle ilgili ayrı istihare yapıyoruz.
Evet.
İnsanların kaçırdığı yer burası.
Evet. Burada da bir manevi mürşit gerekiyor.
İşte o,
Manevi bir hoca gerekiyor yani.
yani ya bedenen görünen ya da bedenen görünmeyen diyeceğim ama kime göre? Onun görmesi lazım. Bir mürşit lazım. Mürşitsiz bu iş olmaz. Ama sen benim mürşidimi göremiyorsan bu vallahi benim sorunum değil, senin sorunun gibi. Bu konuyu da böyle anlamak lazım ama mürşidinin de gerçekten mürşit olduğunu da biliyor olman lazım. Bir de bu var.
Kimi zaman da böyle kandırılıyor çünkü. Bir ifrit.
Tabii geldi diyor, ben diyor bunu gördüm. Ya 10 tanesi olur, 30 tanesi olmaz. İşte oradaki görünenin hani şifreli olduğunu düşünün. O şifreyi kıracak bilgi donanım lazım. Yoksa göründüğü gibi değil. En büyük problem bu. Gördükleri ya da söylenileni doğru anlayamıyorlar. Sonra, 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 sonra gördüklerini yanlış yorumladıkça nefis hayvani şekle dönüyor. Gördükleri bu sefer hat değişiyor, şeytani tarafa dönüşüyor. Bu çok tehlikeli, çok sıkıntılı bir durum. Çok fazla böyle görüntüsü olan insan tanıyorum. Çok geldiler, gittiler, konuştuk, sohbetler, seminerler, bir şeyler yaptık. Ama ve lakin görüntü Bir zehir. Ama görüntü panzehir, gül, şerbet. Ama işte o tadı da alacak damak lazım.
Peki hocam ne tavsiye edersiniz? Mesela görüntüsü var fakat gerçekten Rahmani mi değil mi bilemiyor, anlamıyor diyelim. Ya da Rahmani olduğunu zannediyor ama değil. Yani istihare mi yapsın mesela? Bunu Rabbimizden talep mi etsin?
Şöyle bakın, görüntü olduğunda ya da ses olduğunda mesela size ben bir şey anlatayım. Bir konu oldu. Mustafa dedi. Bütün kulaklarım hepsi gitti. O kadar yumuşak. Bak yumuşak derken ince anlamında ses, ama bu ses tınılarını biliyorum. Bunlar cinnilerin sesi. Öyle bağırdı ki konuştuğum kişiyle bütün hattım değişti. O anda hani oğlum dedi ya ben düştüm falan. O andaki yoğun gelen bilgilerde düştüm bayıldım zannediyor. Çünkü o anı hatırlamıyor. Ama o algılarından işte o sahneleri gördüğü için ben düştüm, bayıldım. Ondan sonra da bunları gördüm diyor. Halbuki bayılmadı. Bir gitti, bir alemleri yaşadı, tekrar geldi ama bayılma yok. Zaten hastaneden çıkınca dedim kim buna dedim başı ağrırken sen düştün mü diye söyledi. O da düştüm dedi. Kafanı mı vurdun? Kafamı vurdum dedi. Öyle bir şey yok halbuki. İşte o anı da anlatmak istiyorum.
Tamam. Allah razı olsun.
Peki. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.